Değerli dostlar, Adana'da Adana Ulu Cami'nin arkasındaki bu parkın adı Ziya Paşa Parkı. İleride Saat Kulesi var. Yine burada Ramazanoğlu Konağı var. Ve burada Ziya Paşa'nın mezarı var. Birazdan yanına gideceğiz. Bir de bir Ziya Paşa ile ilgili bir büst var. Ziya Paşa kimdir? Adana Valisi, şair Ziya Paşa İstanbul'da bin sekiz yüz yirmi beş yılında doğmuş. Adana'da bin sekiz yüz seksen yılında Adana Valiliği sırasında vefat etmiştir. Değerli dostlar, Ziya Paşa'yı edebiyat tarihimizden biliyoruz. Kendisi aynı zamanda meşhur beyitleriyle bilinen, tanınan bir şairdir. Bu arada beyitleri içerisinde en meşhurlarından bazıları buraya alınmış. Yan tarafında bakınız ne yazmakta. Nus ile uslanmayanı etmeli tekdir, tekdirle uslanmayanın hakkı kötektir. Nasihatla uslanmayanı etmeli tektir, tekdirle uslanmayan hakkı kötektir. Bir baht olanın bağına bir katresi düşmez, bağıran yerine dürrü güher yağsa semadan. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde gibi meşhur beyitleri vardır. Yine edeple alakalı meşhur beyitlerinden gittim ilim meclisine eyledim talep, dediler ilim sonra gelir illa edep, illa edep. Olmayınca insanda haya ile edep, okusa alim olsa yine merkep, yine merkep ifadeleri ona aittir. Ziya Paşa bin sekiz yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz seksen yılları arasında Adana valisi olarak görev yaptı. Türk Edebiyatı'nda terci bent ve terkibi bent türlerin en önemli şairidir. Şiirlerinde hak, adalet, uygarlık, hürriyet gibi temaları işlemiştir. Adana'da eğitim ve imar faaliyetlerinin yanı sıra ilk tiyatro binasını da inşa ettiği ifade ediliyor. Eserleriyle ilgili kısımda da hiciv örneği olarak Zafername, düz yazı örneği olarak Rüya, mektup olarak Veraset Mektupları, şiiri eşar diye şiirlerin toplandığı bir ziya ve makale, şiir ve inşa ve bir anı defteri olarak Defteri Amal'den bahsediliyor. Değerli dostlar, Ziya Paşa'nın mezarı da burada ileride yer alıyor. Mezarının yanına gidelim. Evet, Ziya, Ziya Paşa'nın mezarı da burada yer alıyor değerli dostlar. Mezar taşı ince uzun bir sütun şeklinde yapılmış. Yukarısına fes konmuş ve burada Ziya Paşa büyük şair ve Adana valisi ruhuna Fatiha ifadesi verilmiş. on yedi Mayıs bin sekiz yüz seksen tarihinde vefat ettiği ifade ediliyor. Ziya Paşa'nın yine beyitlerinden birini ifade edeyim. Bed asla necabet verir mi hiç üniforma, zerdüz pala ursan eşek yine eşektir diyor. Aslı kötü olan kişiye giydiği elbiseler, üniformaların ona bir üstünlük katması söz konusu olabilir mi? Eşeğe altın semer vursan eşek yine eşektir diyor. Ziya Paşa'nın ruhuna Fatiha'mızı gönderelim efendim.